Oğlum sen bana niye her şeyi anlatmıyorsun?
Ne anlatacaktım dayı ya?
Nişanlandığını, paraya ihtiyacın olduğunu niye söylemiyorsun? Yoksa nişan yüzükleri için mi istiyordun o parayı ha?
Dayı, ben mahvoldum ya. Bu sefer çok kötü duvara tosladım.
Ne oldu?
Ben çok fena bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Çok korkuyorum ya.
Oğlum ağzında gevelemesene. Neden korkuyorsun söylesene.
İşte evlenmekten falan.
Ha, şu mesele. Erkeklerin dünyasına hoş geldin. Her erkek başta evlenmekten biraz korkar. Normaldir yani. Ama Selin'i gelinlikle gördüğün zaman bütün bu korkuların geçecek. Yerine mutluluk alacak.
Eminim.
Ha bu arada yarın Elgar Bey'e git. Beğendiğin yüzüğü al, faturayı da bana yolla. Düğün hediyem olsun. Anlaştık mı?
Sağ ol. Kahretsin.
Hep sen yüz veriyorsun buna. Nişanlanmış, haberimiz yok. Hiç saymıyor beni. Hiç.
Ahmet rica ediyorum gitme çocuğun üzerine. Vaktiyle kızının üstüne gittin de ne oldu? Vaz mı geçti?
Semra, kızımın ölümünden mesul değilim ben. Kocası olacak o adam.
Ahmet, rica ediyorum. Kızımız bize küs öldü. Bari torunuma hasret bırakma beni.
Semra, tanıdığımız, bildiğimiz bir ailenin kızı değil. Kimdir, neyin nesidir? Bir araştırmak gerek.
Samimi, dürüst bir kıza benziyor ama. Uzatma artık ne olursun yeter. Çetin kimi seçerse o bizim gelinimiz. Hadi yatalım artık, yorgunum çok.